Merhaba değerli izleyenler. Yepyeni bir konsültasyon programıyla yine hep beraber yeni bir konuğumuzla, yepyeni konularla beraberiz. Öncelikle bugün çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Kürşat Yelken hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, eksik olmayın hocam.
Kürşat hocamız tabii çok değerli bir hocamız. Kulak, burun, boğaz hastalıkları hocası, uzmanı. Ama tabii farklı özellikleriniz var Kürşat hocam. Onlardan biraz bahsedeceğiz. Aslında biraz da anılarınızdan bahsedeceğiz. Yaşadıklarınızdan, kendi yaşadıklarınızdan ve özellikle hastalarla ilgili olan anılardan biraz bahsedeceğiz. Özellikle sizle ilgili bir takım şeyleri de çok merak ediyoruz. Çünkü sizin bir sanatçı ruhunuz da var Kürşat Hocam. Öncelikle tabii tıp hayatınıza gelelim. Hani herkesin bir hayali vardır mutlaka. Sizin de hayaliniz tıp fakültesi miydi? Önce bu konuyla başlayalım.
Aslında çocukken ben hep şeyin hayalini kurardım. Yani insanlara yardım edebilmek, danışılan kişi olmak, akil adam olmak. Nedense o hep aklımda vardı, hep kalbimde vardı. Sonra tıp fakültesini kazanınca anladım ki
O yaşadığınız bölgeyle mi alakalı yoksa
ya ben Kars doğumluyum. Kars'ta doğdum, büyüdüm.
Kars doğumlusunuz?
Erzurum'da büyüdüm. Tabi oralarda daha önemlidir bunlar. Sonra tıp fakültesini kazanınca anladım ki danışılan olmak insan tıp fakültesinin birinci sınıfıyla beraber başlıyor. Mesela Ankara Tıp'ta okuyorum daha ilk aylarında. Memlekete gittim Kars'a. Bizim ahali toplanmış böyle geniş bir aile. 10-15 kişi. Ben içeri girince gayet büyük yaşlılar, işte benden yaşça çok büyük insanlar düzeldiler. Bana o zamandan doktor muamelesi yapmaya başladı ahali. İşte ikinci sınıftayım, şuram ağrıyor, buram ağrıyor deyip soranlar, benden ne bileyim tepkilerimi bekleyenler, işte tedavi etmemi bekleyenler, daha henüz işin ABC'sini bile bilmezken. Dolayısıyla toplum beni çok farklı bir yere koydu. O da muhtemelen background'umdan, yani geldiğim yerle ilişkili, Kars'tan ve Erzurum'dan kaynaklanıyor.
Peki bu Ankara Tıp Fakültesi'nde okudunuz. Tabii son sınıfa doğru artık hani hangi dalı seçeceksiniz? İşte ben çocuk hastalıkları uzmanıyım, siz KBB uzmanısınız. Özellikle kulak burun boğaz, niye kulak burun boğaz?
Ya orada hayatıma aslında müzik girdi. Ben 4. sınıfta herhalde Ankara Tıp'ta müziğe başlamıştım. Bir ud ve gitar vardı. Her ikisini de çalıyordum. Sonra kulak burun boğaz stajı yaparken şeyi gördüm. Orada bir tane hoca var. Ankara Tıp'ın çok önemli bir hocası Gürsel Hoca.
Kulak burun boğaz.
Kulak burun boğaz doçenti o zamanlar. Şimdi kıdemli profesör de. Yanına sürekli sanatçılar gelip gidiyor.
Böyle bir konser düzenledi, sanatçılar onun adını söylüyorlar. Her sahneye çıkıp şarkı söyleyen diyor ki ben de gittim ona, sesimi böyle düzeltti, şöyle müzikle ilişkili. O zaman kafamda bir şey aydınlandı. Aa, ben işte müzikle uğraşıyorum. Sanat hayatımın bir tarafı. Bir tarafı da tıp. Ne güzel, ben bunu birleştirip kulak burun boğaza, oradan da ses hastalıklarına yönelebilirim. Bu ta böyle 4. sınıf, 5. sınıfta vermiş olduğum bir karardı aslında.
Aslında sanatçı ruhunuz da orada bir açığa çıkmış. Sanatçı ruhunuza gelmeden bu konuyla ilgili son bir soru sorayım, bu konuyla ilgili, tıp eğitimiyle ilgili. Şu an şöyle hayatınızı silseler, deseler ki bir daha doktor olmak istiyor musunuz? Veya kulak burun boğaz uzmanı olmak istiyor musunuz diye sorduğunuzda olmak istiyor musunuz bir daha?
Vallahi çok net cevap vereyim. Ben sabah kalkıp işe gittiğimde kendimi işe gidiyormuş gibi hissetmiyorum. O benim böyle bir taraftan aslında sevdiğim bir şey, bir taraftan hobim. Dolayısıyla kendimi çok hayattaki şanslı insanlardan addediyorum. Çok sevdiği bir işi yapan. Ve hiç bırakmaya niyetim yok. Bir kez daha dünyaya gelsem ne isterim? Aynı yollardan bir kez daha gidebilmeyi isterim.
Belki de o 4. sınıfta değil de belki biraz daha erken tanışmak istersiniz.
<laughs> Müziğe daha erken başlamış olmayı isterdim yalnız.
Aslında tabii sanatçı ruhunuz da doğmuş. Ben hani kendi çalıştığınız İstanbul'da Nişantaşı'ndaki muayenehanenizi de biliyorum. Aslında muayenehaneye gitmiyorsunuz orada. Böyle içeri girdiğinizde sosyal medyadan da takip ediyorum size. Sanki öyle bir kenarda gitar çalan, bir yerde piyano çalan, hani sanki muayenehane değil de bir müzik kulübüne girermiş gibi hastalar da aslında bu konuda şanslı.
Tabii tabii.
Şu an siz hekimlik dışında hangi sanat dalıyla ya da böyle özel bir ilgi alanınız var mı? Ben sizi görüyorum hani gitar çalarken, piyano çalarken ama profesyonel yapıyor musunuz bunu?
Müzik hayatımın içerisinde profesyonel olarak vardı asistanlığım yıllarında. Hani profesyonellikten kastedilen şey de şu aslında, yani müzikten para kazanmışlığım vardı. Ama tabii yıllar içerisinde artık o sadece böyle bir zevke dönüştü. Kliniğe girdiğinizde benim kliniğin sol tarafında salonda kocaman bir piyano var. Bir akustik piyano var. İçeriye giriyorsunuz, ud ve gitar var. Muayene yerinde ayrı bir klavye var. Bir ara bir tane, yok yok.
Daha sedyeye gelmedik daha.
Bir ara bir tane davul koymuştum. Şimdi sesin dışında böyle başka şeyler de yapıyorum. Ne bileyim, kanser cerrahisi yapıyorum, havayolu cerrahisi yapıyorum. Orada durumu daha, genel durumu daha bozuk hastalar geliyor.
O davul bir süre sonra birazcık tepki çekmeye başlayınca <laughs> onu kaldırdım, eve götürdüm.
Biraz daha akustiğe döndünüz.
Evet.
Peki bu şu an yavaş yavaş da öyle hastalarınıza da gelelim muayenehaneye gelmişken. Şu an sadece muayenehane şartlarında hasta bakıyorsunuz siz.
Evet.
Genel hasta profiliniz nedir? Hani yurt içi, yurt dışı, bölge olarak yurt içinde nasıl, yurt dışından da hastalar geliyor mu daha çok sizin?
Benim temelde aslında iki grup hastam var. Bir tanesi ses hastaları, bir tanesi de yüz estetiğiyle ilişkili yapmış olduğum işlemlerle ilişkili hastalar. Ses hastalarında da daha çok aslında yer tutanlar profesyoneller, ses profesyoneli. Kimler bunlar mesela? Sahne sanatçıları, ses sanatçıları. Ama onun dışında öğretmen, işte konferans verenler, hocalar, din görevlileri, bunların her birisi profesyonel ses kullanıcısı statüsündedir. Dolayısıyla önemli yeri profesyonel ses kullanıcıları tutuyor. Ama bunun dışında bir grup daha var. Yurt dışından gelenler özellikle bunlar. Ses değiştirme cerrahileri yapıyorum ben. Örneğin daha kalın ses yapmak, daha ince ses yapmak. Bunlarla ilişkili taleplerle gelen internasyonel hastalar.
Hangi ülkeler daha çok Türkiye dışında?
Sesini değiştirmek istemek aslında yüksek entelektüel bir istek. Dolayısıyla sosyoekonomik seviyesi yüksek insanların,
Maliyeti de yüksek.
yani istek daha elit bir istek. Şimdi Maslow'un hiyerarşisi vardır ya, temel ihtiyaçlar hiyerarşisi. Dolayısıyla yani bu üçüncü, dördüncü aşamadan sonraki piramidin üstünde.
Piramidin biraz üstünde.
O yüzden daha böyle Batı Avrupa ülkeleri, ne bileyim Amerika'dan, Kanada'dan, dolayısıyla Batı ülkeleri daha çok geliyor.
Orta Doğu yok, Arap ülkeleri yok çok fazla.
Ya Araplar için de aslında bir şey söyleyeyim size. Milletten, milliyetten, dinden, ırktan bağımsız olarak kalın ses, otorite, maskülenite, ondan sonra ikna edebilirlik ve etkileyicilik anlamına geliyor. Bu Avrupa'da da böyle, Afrika'da da böyle, Amerika'da da böyle. Dolayısıyla aslında Arap coğrafyasından da tabii ki gelen hastalar var. Ama <clears throat> göreceli olarak karşılaştırdığımızda Batı tarafı çok daha baskın, çok daha belirgin.
Çünkü mesela akılda hep şöyle kalıyor. Yani dediğiniz gibi Avrupa ülkelerinden geliyor. Biraz üst düzey hastalar, üst düzey hasta demeyeyim de aslında bunlar hasta değil.
Mesela işte yöneticilik yapanlar veya terfi alanlar, Kişinin hitabet sahası ne kadar genişlediyse maskülen kalın tonu olan ihtiyacı o kadar artıyor. Dolayısıyla mesela diyelim ki bir müdürdü, daha yüksek bir pozisyona geçti. Daha fazla insana hükmetmek durumunda.
İkna edici özelliği olması gerekiyor.
Evet, burada kalın sese ihtiyaç duyuyor.
Daha çok peki maskülen şeyler mi geliyor? Daha çok feminen mi geliyor?
Evet, daha çok ses kalınlaştırmalar geliyor.
Hani ses kalınlaştırma daha fazla geliyor.
Diğeri de var. Yani sesini daha ince isteyenler. Mesela kadınlar var. Bir takım farklı hormonal bozukluğu olanlar. Ne bileyim bazı profesyonel kullanıcılar var. Profesyonel şarkıcılar veya oyuncular, dizilere çıkmakta sıkıntı yaşayanlar. Onlar da tabii ki geliyor. Ama ses değiştirme işinde aslında %70-80'i daha çok kalınlaştırma ile ilişkili gelenler. Bu dediğim taraf belki %20'lerde, %30'larda inceltme tarafı.
Peki başarı oranı nedir? Yani her gelen mesela ben sesimi inceltmek istiyorum, kalınlaştırmak istiyorum deyip geldi yanınıza. Siz de baktınız ve ameliyat ettiniz veya farklı uygulamalar vardır ameliyat dışı muhtemelen. Onları da soracağız ama oran ne mesela %90'ları buluyor mu bu başarı oranı?
Yani sesin değişmesi %100.
%100.
Tabii yani daha kalın olur veya daha ince olur. Mevzu aslında şu. Bu değişim kişi için yeterli olur mu?
İstediği ton mu?
İstediği tonda mı? Şimdi orada da şöyle bir şey söyleyebiliriz. %90-95'lerin üzerinde ses kalınlaştırma hastaları memnunlar. Yani oradaki revizyonlar, yeniden ameliyat yapma ihtiyaçları veya yeniden başka bir tedavi yapma ihtiyacı %5'lerde. İnceltme tarafında birazcık daha fazla memnuniyetsizlik. Sebebi ne biliyor musunuz?
Tam herhalde tutturamıyor mu o ton? Yani istediği farklı bir dünyada mı yaşıyor?
Yok. İnceltmeyi genel anestezi altında yapıyoruz. Kişi uyuyor. Dolayısıyla hekim de sesini duymuyor, hasta da duymuyor. Ama kalınlaştırma lokalle. Sesi tabii tabii.
O an deneyebiliyorsunuz. Evet, çok aslında ince bir ayrıntı bu.
İnsan sesini duyarken değiştiriyoruz.
İnce bir ayrıntı bu.
Dolayısıyla ne kadar kalın istiyor, ne kadar istiyorsa o kadar kalın yapılabilir aslında. Veya ne kadar doku izin veriyorsa o kadar kalın yapılabilir.
Aslında biraz da bu ses inceltme ve kalınlaşma sizin tabii profesyonel alanınız ve Türkiye'de de baktığımızda aslında bu işle uğraşan hekim ya da profesyonel ya da hani öğretim üyesi sizin gibi profesör sayısı çok da az yani. Mesela bir rinoplasti yani burun estetiği dediğinizde aslında uzmandan hocasına kadar belki sayı bir sürü kişi vardır veya kulak burun boğaz dışında farklı işte plastik cerrahi gibi farklı branşlar vardır ama ses telleriyle uğraşan çok nadir hocalardan birisiniz.
Evet. Evet, evet.
Bunu biliyorum. İstanbul'da belki birkaç kişiden birisiniz. O yüzden tabii bu sağlık turizmi açısından ülkeye de hizmet sunuyorsunuz. Yani ayrıyeten teşekkür etmek istedim. Türkiye açısından böyle kaliteli böyle bir hocaların olması açıkçası bizi gururlandırıyor. Tabii bu program arasında da biraz bahsettik ama tabii muhtemelen Türkiye'den de çok ünlü sesler, çok ünlü kişiler gidip geliyordur size. Tahmin ediyorum.
Evet.
Tabii bunlar gizlilik şartları altında oluyor. Peki hiç öyle bir ünlüyle bir özel bir anınız oldu mu isim vermeden? Bir öyle değişik bir anı vardır mutlaka. Çok da anılarınız vardır muhtemelen. <laughs> Var mı öyle hani isim vermeden anlatabileceğiniz?
Ya tabii hani profesyonellerle çalışınca doğal olarak çok fazla sayıda bilinen simalar gelip gidiyor. Hani onlardan isim vermeden bahsetmek birazcık zor olacak ama başka bir şeyi ben size anlatayım.
Ama ben tahmin edebilirdim belki anlatsaydınız.
Enteresan. <laughs> Bir gün bir genç bir çocuk geldi. Kliniğe, böyle önüme bir tomar para attı. Bu nedir dedim. Hocam dedi, ben bunu biriktirdim. Garsonmuş. Yeni Bosna'da bir restoranda çalışıyor. Ne kadar biriktirmişse artık. Dedim ne için bu para? Bana dedi İbrahim Tatlıses sesi yapar mısın? Dedim onu ben yapamam. Sen İbrahim Bey'e git. <laughs> Al bu parayı. Böyle tuhaf istekleri olan zaman zaman şeyler de oluyor. Yani gerçekle bağdaşmayan istekleri olan hastalar oluyor.
Ama o insanın hayalidir ya. Belki öyle hayal etmiştir. Onunla mutlu olacaktır. Daha sonra gel gel karşılaştınız mı hiç?
Yok, yok. Ama düşünsenize yani o öyle bir şey olabilseydi keşke. Mesela hatırlıyorsunuz hani boynuna çip takılıp da ondan sonra farklı farklı sesleri çıkartan filmlerde bir takım Mission Impossible'da vardı mesela. Tom Cruise.
Belki ilerleyen dönemlerde olur çünkü hiç ummadığımız şeyler 10 yıl sonra aa bu da oluyor dedik. Tabii her şey parayla çözülmez. Her şey ben istiyorum demekle çözülmez herhalde, onu kastettiniz.
Evet.
İşte bazen şey uymuyor, yani fizik uymuyor o şey veya o ses teli ona uymuyor. Muhtemelen böyle reddettiğiniz bir sürü hastalar vardır.
Çok, çok. Çünkü sesi kişinin fiziksel yapısına uydurmak lazım. Mesela siz böyle yapılı, uzun boylu bir erkeksiniz. Size böyle tiz bir ses uymaz. Tam tersi 1,5 metrelik bir adamdan da sizdeki ses beklenmez. Dolayısıyla kişinin sesiyle fiziksel yapısı uyum içerisinde olması beklenir.
Peki hiç öyle ünlü bir sanatçıya müdahale edip daha sonra bir ay sonra konserine gidip hani o olmuş dediğiniz oldu mu öyle yani?
Çok, çok. Orada başıma gelen enteresan şeyler, hani mesela program yapan ünlülerin zaman zaman Benden sonraki programlarını seyretmeye gidiyorum. Ben girdiğimde programı kesip işte doktorum geldi diyorlar. <laughs>
Aslında ünlülerin doktoru Kürşat Hoca.
O biraz utanç verici oluyor ama herkesin yüzü birden size dönüyor. <laughs>
Ama sizle yaşadım öyle bir caz konserine gitmiştik sizle. Evet bu hastam demişti ve bayan gelip size teşekkür etmişti.
Evet.
O tabii hekimliğin de farklı bir duygusu. Bu hani herkesin ortasında sizi onore etmesi gayet güzel bir duygu. Peki bu tabii yoğun bir şekilde hekimlik yapıyorsunuz. Bir sanatçı ruhunuz var. Aile hayatınıza yansıyor mu bu tür şeyler yani?
Çok tabii. Yani benim müzikle uğraşmam veya sanatla olan çok sanatçılarla olan çok yakın ilişkim kızlarımı da çok etkiliyor. Mesela büyük kızım benden daha iyi piyano çalıyor, benden daha iyi elektro gitar çalıyor.
Demek ki sanatçılık da biraz aileden de geliyor.
<laughs> Tabii tabii.
Belki ilerleyen yıllarda mesleğine de yansıyacaktır muhtemelen.
Umarım. Bence kişiyi akademik başarısı değil ama diğer farklı özellikleri benzerlerin arasında ön plana çıkartıyor. Ne bu mesela? İşte müziğe olan yeteneği, farklı düşünmesi, daha kreatif şeyler yapabilmesi, hayal gücünün farklı olması. Yakın gelecekte bence insanları birbirinden ayırt edecek olan özelliklerden belli olanları bunlar. Veya ne bileyim bir sporla çok iştirak ediyor olması.
Kesinlikle doğru. İşte dil bilmek, farklı sanatlarla uğraşmak bu mesleği biraz daha artırıyor.
Hiç şüphesiz.
Biraz özel olacak ama siz şu an tabii kulak burun boğaz profesörüsünüz, hocasınız. Aslında Türkiye'nin de en hit yerlerdesiniz. Yani özellikle ünlülerin doktoru olarak belli bir yerdesiniz. Özel bir soru ama belki cevaplamak da istemezsiniz. Sizin iki kızınız var biliyorum. Çocuklarınızın da hekim olmasını istiyor musunuz? Zor bir soru.
Çok, çok zor bir soru. Şöyle söyleyeyim. Çok meşakkatli bir yolda yürüyoruz. Ben şimdi tabii ki hani o şeyin zirvesindeyim, piramidin en üst tarafındayım. Meslek hayatımın en iyi dönemlerindeyim. Artık yeterince tecrübem var. Fiziksel yapabilirliğim var. Dolayısıyla en iyi ameliyatlarımı yapıp en iyi sonuçlarımı alıyorum ve bunun da en çok getirisini aldığım maddi manevi durumdayım. Şimdi buraya gelmek için 18 yaşından 47 yaşına 30 sene geçirdim. Çocuklarımın bu kadar meşakkatli bir yoldan yürümesini ister miyim? Çok emin değilim. Çok meşakkatli bir yol. Çok çok güzel bir meslek. Çok severek yapıyorum. Yanlış anlamayın. Siz de biliyorum çok hekimlikten çok mutlusunuz. Ama çok meşakkatli bir yol. İyi düşünmek lazım. Kişinin bence kendisinin karar vermesi lazım. Dedim ya ben çocukken zaten bunun hayallerini kuruyordum. Ve benim hayallerim gerçek oldu.
Ama eğer böyle bir şey yoksa, böyle bir düşünce yoksa, izan yoksa kafanın içerisinde, bence bu meşakkatli yola girmemek lazım.
Aslında herkesin bir hayali var. Çocukların bile hayali var. Hayallerini bazen bir A4 kağıdına da çizebiliyorlar. Herkes nerede mutlu ise muhtemelen çocuklarımız da o yolu çizecektir.
Evet, evet.
Evet, son dakikaları da geliyoruz aslında. Bu sohbet de aslında bayağı konuları ard arda getirdi. Bazı konular da yarıda kaldı açıkçası. Hani tadı damağımızda kaldı dediler ya, deniliyor ya, o resmen o oldu. Biz çok teşekkür ediyoruz Kürşat Hoca. Sizi tanıdığımıza, burada konuk ettiğimize çok memnun olduk. Var mı son herhangi bir demek istediğiniz veya konudan bahsetmek istediğiniz?
Ya ben organizasyonun çok çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum, hissediyorum. Muhtemelen kısa bir süre içerisinde bu videolar çok geniş kitlelere ulaşacak. Dolayısıyla sizi tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Beni ağırladığınız, konuk ettiğiniz için de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz. Tabii bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Kürşat Yelken hocamız. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı. Kendisi İstanbul'da, Şişli'de, Nişantaşı'nda muayenehanesi var. Özel hastalara bakıyor. Biz çok teşekkür ediyoruz konuk ettiğimiz için. Çok çok memnun olduk ve ayrı bir yeri oldu açıkçası bizim için. Herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda farklı konu